Açalım, çok mu yandı?
Selamünaleyküm bacılarım.
Çok yandı.
Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ablamın oradayız biz. Su doldurmaya geldik. Ablam da şöyle zobayı yakmış gur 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 gur.
Gülüm gülüm yanıyor.
Yemeğini de koymuş. Güveç, güveç mi abla?
Hı.
Güveç pişiriyor çanakta.
Pek küçük, büyük şöyleler var ya, onlardan alsak bir tane, senin yok mu?
Yok, belki de aynı böyle küçük.
Ha, bu da işe yaramıyor.
Behlül geldi bana bir kızar. Bir büyük bir şey almıyor. Şöyle tava istiyor o da.
He.
Yani onun adı tavaymış ya, şöyle ince. Ama şöyle.
İnce olandan mı? Ama o da işe yaramaz ki çok inceyse.
Çok ince de değil, şöyle işte.
Normal şu kalınlıkta olup da şöyle büyükleri var ya, onlardan istiyorum ben de.
Tepsiyi buraya sürülüyor şuraya.
Ha, tepsi o zaman o. Çanak tepsi mi?
He, bir güzel.
Hı.
Balık neyimi güzel pişiyor onda.
Onu hiç görmedim de yani kullanmadım da bunun büyüğünü istiyorum ben de.
Benim bu işe yaramaz. Benim de var ondan.
Geniş olandan.
Sevmiyorum bunu.
Pek küçük, içine 3-4 patates doğradım, hemen doldurdu.
He, bizimki de öyle. Hemen pişti.
Domates, biber şişittim. Et vardı, onu koydum.
Et mi koydun içine?
He. Çiğdem şey kesmişler adaklık da dün Leyla getirmişmiş.
Koyun eti mi var içinde?
Hı. Ama hiç koyun gibi kokmuyor, çok güzel.
Ha, sen sevmiyorsun koyun etini de.
Vallahi. Hiç sevmem de hiçbir gram kokusu yok bak. Doğradım, hiç ellerimde ne yok.
Ha.
Taze mi artık ya da mevsiminde mi kokuyor o?
Allah Allah. Yazın yazın mı kokuyor ki abla?
Yazın ot yediği zaman çok kokuyor o. Yeşil ot yiyor ya, yazın yeni çıkan otlar o zaman pek iğrenç kokuyor.
Hmm.
Böyle eti de kokuyor hayvanın sas sası. Ama hiç kokusu yok bunun vallahi inek eti gibi.
Dışarısı acayip soğuk. Bugün var ya, ablam diyor ki ineklerin diyor suları donmuş diyor.
He, hatırların içi hep donmuş.
Hiç fark etmedim ama ben öyle suların donduğunu.
Ben de fark etmedim de sabahına şey makineye çektirim diye hatırın başına vardım, buz tutmuş. Tasına vuruyorum vuruyorum kırılmıyor.
Hele cumartesi pazar -2, -3 olacak.
Hmm.
Daha soğuk olacak.
Ellerim terledi, dışarı çıktım, her şey gitti.
Şöyle etsek de o zaman soğusak.
Pek soğuk oluyor. Anam bizim buralar şey, İç Anadolu'nun bir şeysi buralar var ya, çok soğuk oluyor.
He.
Aksaray'ın şeyleri.
Aksaray bu kadar soğuk olmaz da bizim buralar çok oluyor.
Aksaray'da soğuk. Bana Aksaray'da soğuk geliyor.
Bura kadar olmuyor bacım, orada don ne olmaz ki doğru düzgün. Bizim burada çakıyor.
Kuru ayaz, kuru ayaz, burası pek soğuk.
Bizim buralar yüksek kesimi mi herhalde yüksek. Aksaray daha çukura düşermiş ya.
Hmm.
Buzlar hep döktük sabahın eniştenle, hayvanlar içeride hastalanır diye.
Hastalanır.
Öğlenleyin yeniden doldurdum. Hortum da donmuş daha bir de.
Gayrı sıcak su götüreceksin yani, değil mi onlara?
Sıcak su hinci götürmem de ahıra çektiğimiz zaman götürürüm.
Değil mi?
Hmm. Buradan güğümlerine korum.
Kapının önünü sabahına öyle kalkınca saat 6'da 7'de kalkıyorum ya. Kapının önünü süpürdüm. Bunlara sabaha çıktıydım okula gidecek diye.
Kayra.
Yeniden gazeller dökülmüş. Allah Allah, niye böyle hızlı
Ya o kadar
Kayra.
dökülüyor diyorum.
donmuş hep, hiç kalmamış dallar.
O da iyice hava yumuşadıkça hep inip geldi.
Bizim burada ceviz dalı ne taşı o tarafa gitmiş. Şey, yapraklar hayatın içine dağılmış. Ben de diyorum bu yapraklar nereden geldi ki diyorum. En gittim bak dedim cevizin yaprakları hiç kalmamış.
Bizim perdeler de yıkanacak da soğunacak.
Ben de cumartesi pazar bir temizlik yapacağım Allah nasip ederse.
Çörek.
Çörek mi diyecek?
He.
Vallahi de.
İyi.
Pazar günü çörek mi edeceksiniz?
He, cumartesi ne derik?
Pazar günü benim 10 Kasım'da, ben 10 Kasım'da görevliyim.
Cumartesi derik.
Emine asker kıyafeti giyeceğimiş 10 Kasım'da.
Şiir okuyacağım, asker kıyafeti giyeceğim, oratoryodayım.
Şiir okuyacağımış. Çelenk taşıyacağımış. Her o görevi buna vermişler. Ben diyor severek istiyorum diyor. Üstlendim hep diyor. Gönüllüymüş bu. İyi dedim ben de. Çelenk taşıyacaksın değil mi?
Kaymakamın orada çelenk sunacak.
Cumartesi gün çöreğimizi derik. Pazar gün bakmaya varırız sana.
Olur. Ama çarşıda değil.
Yine o yerde.
Kayra sesini kıs hele anne.
Kayragil'in okulun orada.
Kısık sesi ya.
Hayragil'in orada mı?
Biraz daha kıs da anneciğim sonra şey dersin.
Anne daha ne kadar kısayım?
Ha.
Konferans salonu var orada.
Kısık kısmam ben.
Ha. Bir de şey spor salonu vardı orada değil mi?
Aa.
Bizim okulun dibi teyze.
Tamam.
Sohbetimiz böyle anlamıyorlar ya Kayra, o yüzden
Orada yakın.
Anne sesi çıkmaz ki.
diyorum annem.
Kız ablam hadi.
Kız vallahi kısık ya.
Çıt çıt ediyor ha, çıt çıt diyor.
O zaman çık odadan.
Soğuk oralar ne öyle?
Öbür taraflar soğuk, nereye gitsin çocuk? Cumartesi günü gidelim, ben tandırı hazırladım fırına.
Ya.
Cuma günü Aksaray'dan gelecek ama.
Kulünü aldım.
Ha, Cuma günü biz de Aksaray'a gidecek daha.
Ben de doktora.
Göze muayene olacak. He, gözden şey aldım, sıra aldım.
Ha, aldın mı sıra?
Ha.
Nesiniz?
Ay cuma günü sınavım var. Saat kaçta gidecek?
Saat 11.30'da randevumuz var. 11.20.
O zaman edemem mi sen?
11.30 bilmiyorum ki.
Salı giderim.
Salı mı gidelim? Salı tatil mi?
Zaten tatil.
Ha, hafta içi artık 9 gün tatile girdik ya. Cuma gün giriyor yani.
Pazartesi arkadaşlarım gelecek bize.
Oo, Emoş bir sürü şey
Biz
Oho hem bize
oldu.
bu hafta hep
de geliyor
Cuma dolu, cumartesi, pazar, pazartesi dolusunuz.
full doluyor herhalde. Evet.
Havalar iyiyken gidelim bir an önce Emoş, donarık sonra fırında.
Pazar, cumartesiyle pazar eksiye düşecek. Teyze sonra havalar düzelecek.
Akşamlar eksiye düşecek teyzem, gündüz değil.
Yo yo düzelmeyecek gayrı soğuklar geliyor.
Bundan sonra gayrı yaz günü değil ki.
Olsun düzelir, ben konuşurum.
Gelen yaz günü olsa da
Meteoroloji ne mi
Ne?
hadi sek ki hava ısınır.
He.
Meteoroloji ne mi?
Artık ısınmaz kızım.
Pazartesi kızlar gelecek. Salı gidebilirik.
Pazarda 10 Kasım. Cumartesi de ben temizlik yapayım diyordum. Cumartesi pazar.
Cumartesi şeyi boş.
Cuma'da Aksaray işimiz var.
Perşembeden haşlı patatesini. Ben de cuma günü enişten evde kalırsa patatese gideceğim daha ben.
Ya hep işler üst üste geldi.
Vallahi. He. Cuma, perşembe günü şey derim diyorum, patatesimizi haşlarız. Soğuk buz gibi yer. Koyuverir kilere, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz canım.
Biz hıcıp çöreğe mi gidecek?
He.
He.
Şöyle nasıl tatlı oluyor.
Yalanın batsın senin yalanın.
Allah çarpsın. Cansu ablam geldi oradan bir güne bir ekmek yedim.
Serkan değil mi? Onun çöreği de tatlı olmuşmuş.
Onun çöreği çok güzel olmuş.
Onun çöreği tatlı olmuş.
He, güzel idi Cansu'nun çöreği.
Çok iyi olmuş.
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Kuncüsü şişi iyi olmuş hep. Üstüne bol bol etmişler ya.
Pek özlüyor olmuşmuş herhalde.
Emine bir su bir de bir içeyim annem. Nasıl susadım.
Sıcak ya.
Bardak getireyim, sırayla götürdüydüm bardağı sabah.
Kapıyı açsak.
Kayra evin içi gayet iyi.
Abla kapı açık mı böyle hep kapalı mı duracak öyle?
Yo, açarım kapıyı.
Ha.
Ben siz üşüdünüz diye açmadım.
Abla.
Daha ona odun atılacak.
Yo, evin içi iyi de.
İçinde bir şey yok. Odunla şey yapılacak çadırda. Aç da ısınsın ha öbür taraflarda.
Ora açık ama dikine kapınız.
He, ben örtmem ki.
Abla oran niye açık kız? Senin üşümeyen herhalde.
Ne bileyim bacım. Üşüme değil de ben şey ki hiç örtmem orayı, hep açık.
Ben bu sene kemiklerim üşüyor. İnanın bir soğuk, bir üşüyorum, böyle donuyorum.
Kapatma kapatma.
Bu sene ısıtamıyorum
Teyzem diyor.
Hayır ama sen doğal
kendimi.
Teyzem diyor.
gazlısınız.
Şöyle bir ceketli kazak. Normal yelek de giyiyordum. Bugün bu vardı,
Açma ya. O zaman
Teyzem diyor.
yelek giyeyim dedim.
Ben niye anlıyorum?
az aç, az aç, az aç.
Şöyle Behlül'ün kocuğunu giyiyorum üstüme de. Kalın canazım. Yine de donuyorum bu sene. Hiç ısıtamıyorum. Yorganın altında, battaniyenin altında ısınmıyorum.
Bu sene soğuk çünkü.
Allah Allah.
Ya kansızlık var sende bilmiyorum. Belki kansızlık vardır.
Belki demir eksikliği vardır.
Ne bileyim anam, çok üşüyorum. Çocuklar da üşüyor ama bunlar da üşüyor.
Normal ben de üşürüm de yani her zaman değil. Sabahın annem mesela ahıra iniyorum, donuyorum o zaman. Nasıl soğuk oluyor. Sırtıma ceket giyiyorum, ayağıma çorap, değil mi, don, ondan sonra paçalarımın içine sokuyorum hep.
Öyle şey patiklerden patik alacağım. Hani örme patikleri var ya. Ayağım ondan giyeyim bari evde.
Pazarda satılanlardan mı?
Hmm.
He, olur.
Alayım ben. Sana da alayım hem o şu örme patikten.
Aa.
Ev telliği giy evde.
Giyiyorum yine donuyor.
Ana. Allah Allah.
Allah bu sene üşüyorum ben, hiç halim yok bu sene. Kepleyip kepleyim yok.
Normalde ben de çorap niye giymem de bu sene ben de giyiyorum. Emine'nin unuttuğu gibi soğuk hava.
Herkes soğudu ne bu sene?
Hmm.
Her sene böyle olmaz.
Daha 11. ay yeni girdi ama hemen soğudu. Her sene 1. aya kadar hiç yağmur kar düşmezdi.
Hmm.
Bu sene yine düşmedi de hani soğuk oluyor havalar ayaz. Kuru ayaz.
11. ayın 15'inde de Emine'nin doğum günü var. 11.
Hmm.
ayın 15'inde doğduydu. Tam o gün o doğduğu sene miydi kız? Ondan sonra mıydı? Bir kar yağdı derkenden o sene hatırlıyor musun sen abla?
Ne?
Kar yağdığını.
Ne zaman kar yağdı?
11. ayın 15'inde lapa lapa yağdıydı. Bir o zaman iyi hatırlarım yani.
Hmm.
Kış geldiğini iyi biliyorum o zaman.
11. ayda ne mi?
Ha, 11. ayın 15'inde.
Bu sene erken yağdıydı. Bundan 2 sene öncesi mi, 3 sene mi öncesi? 11. ayda yağdıydı belki yine öyle.
İnci de yağsa şişitmez zaten. Soğuğu keser bayağı kırar. Ha?
Yok, kesmez.
Yumuşatır havayı.
Kar yağdı mı asıl daha ayaz oluyor. Dona çektim hiç kar da kalkmıyor. Kıtır kıtır her yer. Öğlenin sıcağında ıcık bir yumuşuyor. Akşama doğru geri donuyor.
Doğum günümde de işte pasta üflemeyecek de arkadaşlarım bize gelecek.
Ne yapacağım?
İşte gün gün yapacağız.
Gelsin de yap.
Cansu ablam, Emine ablam. Emine ablam gelebilir mi bilmiyorum ama
Ha.
İnşallah. Tatil olursa gelirler. Tatile gidip geliyor herhalde.
Kış geldi vallahi gayrı kimse soğuktan çıkamaz.
tatile de geliyor.
Değil mi?
Beni niye kışın doğurdu?
Havalar soğudu mu he?
Soğukta 11. ay soğuk değil ki, iyi havalarda.
Hadi videomuzu kapattık.
Benim ablam doğum yaptığımda yastık gibi kar vardı, hiç unutmam.
Birinci ayın mıydı abla?
Birinci ayın 15'iydi.
O da birinci ayın 15.
Nasıl soğuktu.
Bak Emine ablanın doğum günü de birinci ayın 15. Seninki de 11. ayın 15.
Zeynep'inki de 11. ayın 13'ü mü? 14'ü mü öyle bir şey.
Ne mi kız?
He.
Yok 14'ü mü de ne bileyim.
Ne mi abla?
11. ayın 9'u herhalde.
11. ayın içinde oldu da kaçında oldu bilmiyorum.
Aramızda Zeynep'le bir hafta vardı.
Unuturum var ya, bende hiç hafıza yok.
Gün olarak.
Vallahi aynı ay doğdunuz ikiniz 11. ayda da gününü bilmiyorum.
3. ayın 26'sı Kayra, 11. ayın 15'i Emine. Emine tam 16 yaşına girecek.
Hı.
11. ayın 15'inde. Şöyle yemeği de gösterelim. Bu nasıl sıcak. Geçmiş bile soba bayağı da. Bir odun var, o yanıyor. Şimdi ablam yakacak getirmeye gitti. Ay. Suyumuzu dolduralım da gidelim artık. Ablam gelin oraya gitmeden önce şöyle yaprak çıkarttıydım. Donu çözülsün diye. Biliyorsunuz ben don don pişirmiyorum. Donu çözülüyor şöyle. Ablam gelin oradan geldik. Suyumuzu da getirdik. Şöyle biraz karanlık oluyor. Sabaha çocuklara beslenmeye yaprak sarması koyacağım. Başka ne koymam ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şöyle yumuşacık yumuşacık yapraklarımız. Birazcık su koyacağım buna ben. Ondan sonra biraz da tuz atacağım. Hiç tuzu yok. Yazınki taze yapraklarımız bunlar bizim. Şöyle tencereyi şöyle ters çevirdim. Çaydanlığa sırtını verdim tencerenin. Şöyle donu çözülenleri, şunlar alttakiler don. Donu çözülenleri hemen koyuyorum. Üzerine de bir kapak kapatıp hemen pişireceğim Allah nasip ederse. Sabaha dinlensin ki hem kararmasın hem de dinlendiği zaman daha lezzetli oluyor. Zeytinyağımız yok. Zeytinyağlı pişirilir ama zeytinyağı olmadığı için. Şunlar da bozulmuş gibi aynı ama şimdi sarıp koyuyorum zaten bacılarım. Hani rabiş açılmış bozulmuş diye düşünmeyin. Donu çözüldüğü için bakın hele nasıl güzel duruyor. Hepsi o kadar güzel duruyor ki yaprakların. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Donuyla mı koyuyorsunuz? Yoksa taze taze mi sarıyorsunuz? Biz böyle yapıyoruz. Bu sene böyle yapıyorum ben. Sevdim bu seneki şeyi böyle yapmayı. Hem lezzeti acayip güzel oluyor hem de hazır oluyor. Aniden gelene gidene. Allah nasip ederse ayın 15'inde Emine doğum günü falan yapacağım anne diyor. Hiç kutlamadı yıllardır. Bu sene bilmiyorum, çocuk içinden geliyor herhalde, annem annem. Bir pasta alalım mı? Pasta yapalım mı diyor. Ben de bakalım bir o güne bir nasip olsun, o güne bir gelelim diyorum. Arkadaşlarımı çağıracağım diyor.
Böyle daha lezzetli oluyor. Uğraştırıcı ama güzel oluyor. Tavsiye ederim. Denemek isteyenler mutlaka denesin. Şunlar buzlu. Buzları çözülsün. Ondan sonra koyacağım. Bakın buzu çözüldüğü zaman böyle su gibi de olmuyor. Suyunu da çok da koymuyorsunuz, az da koymuyorsunuz. Normal bir suyunu da koyuyorsunuz bunun. İşte tek özelliği bunun, buzuyla koymuyorsunuz. Koyun pişsin bu. Evet bacılarım, biz ablamgilin oradan geldik. Gitmeden önce de yaprak çıkarttıydım şöyle. Buzu da çözülmüş yapraklarımızın. Şöyle tane tane nasıl da güzel olmuş, nasıl da lezzetli olmuş. Buzlu bile yiyebilirsiniz yani o derece. Şöyle tencereye yan çevirdim. Sırtını çaydanlık koydum araya. Çaydanlığa sırtını verdim. Tenceremizin kapağı da burada duruyor. Şöyle tek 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 hemen düzüyorum. Okula götürecekler sabah. Allah nasip ederse beslenme bu sabaha. Biraz Emine'ye, biraz Kayra'ya. Vallahi her gün ne koyacağım? Aklım duruyor artık. Poğaçaydı, simidi de, keki de, ondan sonra pizzaydı. Sırayla koyuyor işte onları. Bugün de aklıma bu geldi. Dün de çiğ köfte koydum. Eve sabah ekmek kızartması koydum. Yumurtayla ekmek. Şöyle kolumda görünüyor. Hemen görünüyor hanım. Şöyle kolay kolay hemen koyuveriyorum. Ama buzu tam çözülmemiş daha. Şurası buzlu duruyor daha. Buzu çözülen yerleri alıyorum şöyle. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Nasıl pişiriyorsunuz yaprağı? Tencereden pişiriyorsunuz, düdüklüden pişiriyorsunuz. Düdüklünün yaprağı hem kara oluyor hem de aşırı derecede pişiyor. Hem kara oluyor hem de düdüklü kokusu siniyor. Onu sevmiyorum. Yaprağı düdüklüye koyuyorlar ya. Yani ben de zamanında çok koydum ama bunun lezzetini alınca buna koymaya başladım. Normalde yalana gerek yok. Ben de düdüklüde pişirirdim. Çok pişirdim düdüklüde. Şurada 2-3 senedir şeyle pişiriyorum, tencereyle pişiriyorum. Seviyorum, çok güzelmiş, çok lezzetli oluyormuş. Yani hep de şöyle yorum geliyordur. Abi biz düdüklüyle yaprak pişirmezdik. Siz niye düdüklüyle pişiriyorsunuz falan çok yorum gelirdi. Şimdi artık öyle yorum da gelmiyor. Hem de çok lezzetli oluyormuş. Öğrendik artık. Geç oldu ama temiz oldu. Size de tavsiye ederim. Yani düdüklüyle hala pişiriyorsanız düdüklünün yaprağını bırakın. Şöyle tencereye düzün. Üzerine 2 su bardağı suyunu koyun. Biraz da tuz atın. Bir de yaprak kapağı var. Onu biliyor musunuz? O yaprak kapağını da kapatın. Ondan sonra kısık ateşte pişirin. Yaprak kapağını da indireyim size. Şöyle. Bu da yaprak kapağımız bizim.
Bakın nasıl güzel. Ağır canazım. Bunu da üzerine kapattım mı mis gibi oluyor. Çay koydum hemen gelime gelim. Ablamın evi fırın gibi sıcacığıydı. Acayip güzeldi. İşte çay neymiş içmedik orada da. Vakit geç olduydu çünkü. Anca gelirdik. Hava soğuk. Geldik, çayımı koydum. Bunu da hemen koyayım, bu pişsin. Akşam ezanı da okundu. O zaman ben bunları düzeyim. Şöyle donu çözülenleri düzeyim. Biraz daha bekleyeyim. Çayım demleyene kadar bunlar da çözülür. Donuyla güzel olmuyor. Hep suya çıkıyor. İyi olmuyor bacılarım. Yapmak isterseniz donunu çözdürün ki taptaze olsun. Denemek isteyenler mutlaka yapsın, denesin. Ya da abi sen yeni mi öğrendin? Biz yıllardır yapıyor diyenler de vardır. Hepinize saygı duyuyorum. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Nar ekşisi de üzerine acayip güzel yakışıyor ama yaprağı kararttığı için koymuyorum onu. Simsiyah ediyor yaprağı. Sadece tuz atıyorum, o kadar. Biraz da sıvı yağ, zeytinyağımız yok. O zaman bana kolay gelsin. Bunu ocağa koyunca göstereyim. Evet bacılarım, şöyle yapraklarımı koydum. Hem de dondurucudan yaprak çıkarttım. Şöyle bunları da ben dolaba attıydım, haşladım. Çirkin yapraklardan nem attım. Kararmaması için bu üzerine örtüyorum şöyle yapraklarından. Tamamen örttüm. 2 su bardağı suyunu koydum. Yarım su bardağı yağsını koydum. Biraz tuzunu attım. Şöyle yaprak kapağımızda kapattım. Şöyle normal kendi kapağında kapatıp kaynamaya başladığı zaman yarım saat şişini alacağım ben bunu. 20-25 dakika. Ay elim yandı. Şöyle yazdan ya koyduğum yapraklarımız bunlar da. Bu fazla geldi. Bu daha da onu çözülmedi. Bunu hemen geri dondurucuya atacağım. O zaman bizlere afiyet olsun. Ellerimize sağlık. İnşallah unutmazsam pişince de gösteririm. Şöyle çocuklar okula gitti. Onlar okula gidince ben de hemen buraya çıktım bahçemize. Ceviz var mı diye bakıyorum. Lale ablaya da buradan selam olsun. Rabiş ben de gazellerin aradan ceviz toplamayı severim diye yazmış. Şöyle 2 tane, 3 tane, 4 tane derken her gün bir sürü ceviz buluyorum. Dökülüyor çünkü. Şimdi ağacı da göstereceğim size, yakınlaştırayım. Ceviz ağacını da bir göstereyim size. Artık buraları süpürmeyeceğim. Karar aldım. Yaprakların hepsi dökülünce süpüreceğim. Şöyle ceviz ağacımızı da göstereyim size bacılarım. Ha, yakınlaştırıyorduk ne?
Cevizleri de görüyorsunuz. 5-6 kadar ceviz kalmış. Onlar da dökülecek inşallah. Topladığım cevizleri de göstereyim. Her gün 2 tane, 3 tane, 2 tane, 3 tane derken ne kadar cevizimiz olmuş bakalım bir. Şöyle bayağı 3 kiloya neyim yakın herhalde. Poşetin her yanından deldim. Hava alsın çürümesin diye deldim. Şu patates fileleri, ondan sonra soğan fileleri yazmışsınız bana da bacılarım. Birisi ablanın biri yazmışmış. Rabiş o filelere koy da asıver diye. Onlardan şimdi yok, bu sene şey almadım. Salçalık biber almadım. Aslında bir torba soğan aldıydım ama onun filesini ne yaptım bilmiyorum. Gazelleri de görüyorsunuz. Sabah süpürdüm şurayı. Dışarısı çok soğuk. Güneşin böyle olduğuna bakmayın. Artık süpürmeyeceğim. Hepsi bir dökülsün, öyle süpüreceğim. Bütün takipçilerime buradan selamlar olsun. Allah hepinizden razı olsun. Videolarımı izlediğiniz için, güzel güzel yorumlar yaptığınız için Allah hepinize razı olsun. Çok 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 sağ olun. Dün de Yasemin ablam gelin oraya gittiydik. Su doldurmaya diye. Suyumuzu doldurduk. Ondan sonra geri geldik. Biraz sohbet ettik ablamla orada. Videomun başında da izlersiniz onları. Şöyle dip bucak güzel bir temizlik yapılacak artık. Gazellerimizin hepsi dökülsün. Öyle temizlik yapacağız. <clears throat> Yine de şu ayağımın altını süpürürüm. Sabah dediğim gibi sabah süpürdüm. Yine geliyor işte ayağımızın altına. Kapımızı kapatayım. Çay içeceğim evde. O yemenileri neyim öreceğim. İplerini ayarlayacağım. <clears throat> Bana yazmışsınız Rabiş iğne oyası çok güzel olur onlara diye. İğne oyası bilmiyorum. İğne oyası bilseydim yapardım. İğne oyası bilmediğim için yapamıyorum. O zaman ben videomu sonlandırayım. Şöyle terliklerimi de şuraya koyayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.